Evet, rezillik ya, şu an konsolosluk önünde saatlerdir bekliyoruz yani. Cuma günü geldim dosya almak için. Gece bilmem saat 10'da çıktım buradan yani. Dosyayı yatırdık, parayı yatırdık, her şeyi hazır ettik şu an elimizde. Bekliyoruz, 500 kişi var yani.
Abi
Hala da memurlar kapıyı açmadılar yani.
çözüm sonu.
Ne olacak böyle?
Türk vatandaşlığından çıkmayı düşünüyor musunuz?
E tabii ki düşünüyoruz yani. Gerçi yaşım geçti, 33'ten önce çıkılması lazımmış ama gençlerin hepsi 33'ten önce çıkacaklar 33'e gelmeden. Şimdi imkanım olsa çıkmıştım bu rezilliği beklemektense. Böyle kanun mu olur yani? Bir ayda, bir haftada kanun geçirecek adamlar. Rezillik, başka bir şey demiyorum ya.
Şimdi buradaki gece saat 2'den beri çektiğimiz rezillik yani sadece bir hafta içerisinde kanunun çıkmasıydı. Ha şu anda kanunu 3 ay sonraya, yani Avrupa'dakilere bir şans verilerek 3 ay sonra alabiliriz diye bir açıklama yaparak bu kadar halkı bu kadar sıkıştırmanın bir anlamı yoktur. Yani biz burada çözüm bekliyoruz. Yani yoksa burada bir hafta daha 500 kişilik sırada bir hafta git gel aynı sıra aynı devam eder yani. Bizim tek isteğimiz bütün askerlik kağıtlarını şeyler olsun biraz daha bir belli bir zamana kadar uzatabilmektir. Teşekkür.